Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Yepyeni bir Clash of Clans bölümü ile karşınızdayım dostlarım. Bugün Anka kuşumuzu fullleyeceğiz sevgili dostlar. Burada 1 saat 11 dakika yazıyor bitmesine. Tabii biz beklemeyeceğiz. Direkt elması yapıştıracağız. 7. seviye yükselteceğiz. Ondan sonra 3 kere tak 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 direkt basacağız. 10. seviyeyi tamamlayacağız. İlk fullenen yeni pedimiz, hayvanımız Anka kuşu olacak. Ya birazcık pişmanım. Neden mi diyeceksiniz? Keşke kazıcıyı fulllemiş olsaydım diyorum. Çünkü kazıcıyı kullandıktan sonra etkisini fark ettim ki bayağı faydalı arkadaşlar. Bence aralarından en iyi kazıcı, sonra anka kuşu, sonra buzul morsu, sonra zehirli kertenkele. Yani bu şekilde bence en iyi sıralama. Tabi bunlar eskiler, ben yenilerden bahsediyorum. Şimdi biz lafı çok uzatmadan 21 taşa direkt basıyorum, bitiriyorum. Hayırlı olsun. Şimdi hemen 280 bin istiyor. Buraya gelmeden önce ben bir altın bilet almak istiyorum. Çünkü %10 indirimler gelecek dostlarım. Şöyle göstereyim bakın. Aha da şuracıkta gördünüz. %10 hızlandırma eğitim indirim geliyor, indirim işte. Konuşamadım lan. Şöyle bir bilet alalım. 200 puan verecek bir de üstüne ekstra. Üf, çok güzel, çok güzel. Hemen hop tek tıkla satın al. Ondan sonra bir dakika, bir dakika, bir şey daha var. Bir paket daha alacağız. İki tane kahraman kitabı ve bir dakika. Sunucudan bilgi alınırken hata oluştu. Neden? Aha. Bir dakika dur. Bir şeyler oldu ama anlamadım dostlarım. Aldık. Yani inşallah parayı kesmiştir. Bedavaya gelmedi değil mi lan? Neyse ben bakacağım sonra. Altın biletimizi aldık. Şöyle bir gelelim buraya. Şöyle bir taş en önemlisi. Ben bunun için zaten altın bilet alıyorum. Çünkü klanıma destek olmak istiyorum. Bunu daha önce de belirtmiştim. Şöyle daha büyük sezon bankasını alalım. Okey. Şimdi ne kadara düştü fiyatı? 250 bine düştü. Çok güzel. Çok 30 bin indirim. Şimdi tekrar basacağım. Normalde bekle direkt taşla bitirirdim. Şimdi direkt şuradan 250 bini yapıştıracağım. Bir tane kitap harcayacağım. Şimdi ne kadar üstü? 261 bin. Kitap bitti bizde. Şeyde bitti. Kara iksir de bitti. Geleceğiz dükkanlar bölümüne. Dükkanlar bölümünde 120 liralık bir paketimiz var. İki kahraman kitabı veriyor. Direkt bu ikisini bir alalım. İki kahraman kitabını alalım. Orada inşaatçı kitabıymış, oymuş, uymuş, çok ihtiyacımız yok. Şuradan bir paketi yapıştır aga. Ödeme başarılı oldu. Hop. Gelsin bakalım. Paketlerimiz geldi. Şimdi benim 197'yi tamamlamam gerekiyor. Kaça? 260 bine. Şimdi agalar inşallah benim madalyam vardır. Varmış, süper. Süper süper. Hiç beklemiyordum, yoksa kasacaktım. Bir tane daha alacağım. 247 bin, bir tane daha alsam ne kadar edecek? Tamam, bir tane daha alacağım dostlarım. Şöyle yapıştırdım. 272 binimiz oldu. Şöyle geliyorum, yapıştırıyorum ve bir tane daha kitaba bitiriyorum. Oldum sana 8. seviye. Bir de bunu 9'a yapıştıracağız. Bitecek. Aa, 10 olmuyor mu? Abi bir dakika, bir dakika, bir dakika. Yine kandırıldım yine ya. 10. seviye olması gerekiyordu, bir dakika. Ama kandırılmamış da olabilirim. Bir saniye. Dostum senin de 3 saatin kalmış. Hayırlı olsun. Bu arada bunu da fullleyelim.
Laboratuvar da fullendi. Ne oluyor lan? Bir profile bakabilir miyim? Abo, cayır cayır yanıyor. Süper. Ya çok güzel bir görüntü değil mi? Şu an çok mutlu oldum nedense. Laboratuvar bitti lan. Bu planlarda yoktu bu arada, onu söyleyeyim. Şimdi gençler biz bunu 9. seviye anka kuşumuzu 9'a basalım. Tabii ki de şurada belediye binamızda. Hemen şöyle bir büyülü öğeler diyelim. Burada bir tane hop ne var? Kare iksir ürünü. Bunu alabilir miyim? Teşekkürler. Şimdi 250 binimiz oldu. Şöyle geliyorum, tekrardan basıyorum. Tekrardan bitiriyorum. 279 bin kare iksir istiyor. Ben normalde bunu bitirilir diye sanıyordum. Bitirilmiyormuş. Nerede hata yaptım lan ben? Ya vallahi paraya kıyacağım, elmasa kıyacağım, yapacak bir şey yok. Ben maxlayacağım dediysem maxlayacağım aga. Şuradan taşlara bölümde 500 taşa bunu da alıyorum. Güzel. 1000 taşımız oldu. Gerekirse taş çekeceğiz. Şimdi benim 80 binim var. Gençler bu durumda kızıyorsunuz bana. Abi 80 bini çöp ediyorsun. Yok onu çöp ediyorsun, bunu çöp ediyorsun. Ya ben kare iksir kasarım ama bu sefer benim 2-3 saatim gidecek ve bu videoyu bugüne yetiştirmem gerekiyor. Benim şuradan büyülü öğelerden direkt bunu alacağım ve kullanacağım. Aradan çıkartacağım. Ardından diyorum ki şuradan altını mı alsam? Bu arada altın diyorsunuz da şöyle bakar mısınız? <laughs> Altını nereye harcayacağımı inanın bilmiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane inşaatım sadece savunma yükseltiyor. Sadece savunma. Şimdi onları bir tık hızlandırmak istiyorum artık. Kara iksir yerine tabii ki de buradan inşaatçı iksiri alacağım. Güç iksirine artık ihtiyacım yok. Araştırma iksirine de ihtiyacım yok. Duvar yüzüğü alacağım. Duvar yüzüğü daha mantıklı. Çünkü 8 tane duvar yüzüğü sevgili dostlar 8 milyon altına eşdeğerdir. Bunu söyleyeyim. Burada 6.8 milyon veriyor. O yüzden yüzük alacağım. Geleyim buraya. Buradan bir tane daha yüzük alıyorum. Ardından geliyorum buraya. Hiçbir şeye ihtiyacım yok. O yüzden direkt buradan elmas çevireceğim için 50 elmas değerinde engel küreğini alacağım. Ardından bir dakika. Bir yan inşaatçı köyüne bakabilir miyim gitmeden? Yan inşaatçı köyünde yükseltmeler yapıyorum çünkü. Aga inşaatçı iksiri alacağım. Ya da almasam mı ya? Alma alma, vazgeçtim vazgeçtim. Buradan da elmas alacağım. Böyle ödülleri toparla diyelim. Gayet güzel. Kara iksire ihtiyacım yok. Şuradan hop. Gayet güzel kara iksir ürünü en önemlisi benim için. Diğerlerinden daha önemli. Şunu bir hızlandırabilir miyim? Gayet güzel bir kat hızlandırdım. 10 saatte 10 saattir. Şimdi gelelim buraya. Şimdi agalar biliyorum. Bu kara iksiri harcayamayacağım. Sadece bir duvar yıkıcı basacağım şöyle. Normalde 7 saat var. 7 saat bekleyemeyeceğim. Bir kere daha kullansaydım derler ya. Tam böyle uyuyacaktı. Yapacak bir şey yok. Şuradan geliyorum. Hop, video için. Her şey video için. Hala like atmadıysanız bu size gelsin. Şöyle yapıştırıyorum. Ve tekrardan hop anka kuşumu bastım ve bitirdim. Gayet güzel. Max seviye yazıyor. Ya işte bu ya. İşte bu. Gel buraya. Koruyucu yapıştıralım buna çünkü bundan sonra kazıcıyı yükselteceğimi söylemiştim. Ben bu anka kuşunu kullanmak istiyorum. Tabi bu süre zarfında da dostlarım tabii ki de kazıyıcı için kara iksir kasacağım. Hatta kasmayabilirim. Zaten baskın hafta sonu başladım değil mi? Aynen başlamış, güzel. Harcayalım aga, gitsin. Harca gitsin. Şimdi 1, 2, 3 tane aldım. Gayet güzel. 146 binim oldu. Keşke işte o 80 bini tamamlayabilseydim. Az kalmış ya. 198 bin, 146 bin. Bir 30 bin kasarız, 30-40 bin. Aradan çıkartırız onu da. Aha 2500 de buradan varmış, süper. Dostlarım savaş başladı ve burada mükemmel içim yanacak bir ganimet var. Çünkü altın iksir alamayacağım. <laughs> Kara iksiri alacağız. Kara iksir zaten lazım bizim için. Şimdi dın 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 dın. Bu sese bayılıyorum ya. Şu savaş müziği beni inanılmaz gaza getiriyor. Bak 5 tane şuradan balon atacaksın. Şöyle, tamam mı? Zeppelinciyi yollayacaksın şöyle. Koruyucunun özelliğini yapıştıracaksın. İlk üfler. Sıkıntı yok. Üflesin bu veletçik. İkincisini üfler. Üçüncüsünü üflemesin artık. Üfleme. Tamam. Şöyle gel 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 gel. Aga indir şunu şuraya. Tamam mı? Bir öfke at. Bir klon at. Bir tane daha görünmezlik at. Bitti. Bu kadar. Tüm olayımız bu. Bir tane daha görünmezlik atacağım aga. Belediye indi zaten. Monolit, Kaya Saçar ve X-Ay'da indi mi? Finish it. Bitiyor bizim için. Köy zaten otomatikman üçleniyor. Bir tane daha gönder. Gayet güzel. Bir öfke büyüsü daha çakacağım dostlarım. Şuradaki yandan tekliği mekliği indirsek çok tatlı olur. Bir tane daha gönder. Güzel. Abicim bir şey söyleyeceğim. Koruyucu da ne güzel geldi lan oraya. <laughs> Harbiden diyorum köy üçlendi lan. <laughs> Abi bitti. Benlik bir şey kalmadı. Neyse şuradan şunu göndereceğim. Kral, kraliçe, tamam mı? Ardından bir tane de şöyle titanı yollayayım. 1, 2, 2 tane şuradan yollayacağım. Ayrıca şuradan abi şunu gönderebilir miyim? Ya da şu noktadan göndereyim. Biraz saçma aldım. Özellikle ölmesini istiyorum. Son seviye Anka kuşunun ne iş yapacağını merak ediyorum. Yani köy çok rahat üçlendi dostlar. Köy çok düşük. Bak aga. Şöyle özelliğini de kullanmayacağım ya. Ölsün. Tak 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 tak. Güzel. Aga. Ben asker harcamadan köy üçledim yalnız. Hey. Bir şey söyleyeceğim. <laughs> Çok garip değil mi? Abi çok garip. Ölsün artık ha. Öldü bak. Hop uyandı. Güzel. Güzel. Ölecek mi acaba kendi kendine sonra? Ölecek herhalde. Aynen öldü. Keşke yaşasa ya. Yani keşke yaşasa çok daha güzel olurdu. Bu arada arkadaşlar yani böyle köy üçlenmez. Böyle bir şey yok. <laughs> Bu askerleri ben ne yapacağım? Ordu bozuldu ya. Neyse sağlık olsun. İlginç. Sadece kral, kraliçe ve şampiyondan köy üçledim. <laughs> Garip. Çan Çin Çon kardeşimizi. Lan siz banlanmamış mıydınız zaten Avrupa sunucusundan? Biliyorsunuz Çin server arkadaşlar. Çinler yok. Serverlarda ayrıldı. Çin hükümetinin almış olduğu bir karardan dolayı bu tamamen onları ilgilendiren bir durum. Ayrıldı ve bu Çin serverlar, Çin oyuncuları ve Çin klanları tamamen onların serverında eşleşmiyoruz. Hiçbir şekilde karşımıza çıkmıyoruz. Büyük ihtimal Avrupa'da falan yaşayan bir Çan Çin Çon kardeşimiz. Büyük ihtimalle %100 yani öyle söyleyeyim.
Şimdi yaşasa bizimle eşleşmez. Gayet güzel. 3 dedik 197 198 bin kare iksir. Bir tane daha böyle bir köye saldırdım mı tamamdır. Bitti. Bir tane daha aslında bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim, bir dakika. Kraliçem yaşaması çok iyiydi, tamam. Oha oha, 4 duvar yıkıcı 6 bu. Üf, çok dağılmış ordu. Şöyle yapacağım. Gençler şimdi kara iksirimizi tamamlıyoruz. Kraliçeyi buradan bırakıyorsun aga. Özelliğini yapıştırıyorsun. 197 oldu. 98 oldu, süper. Tam diyecektim aga tam yetmiyor. Tamamdır, kurtardık vallahi, ucundan kurtardık. 198 bin kazıcıyı basıyorum. Şimdi şuradan kazıcıyı da bastıktan sonra kaç gün var? 2 gün. 2 gün sonra tekrar bir 200 bin yapıştıracağım buna. Onun dışında başka da bir şey yok. Yani şuradaki kazıcı bence en iyisi. Yani siz eğer şu an hayvan barınağından anka kuşunu açmadıysanız kazıcıya yüklenin sevgili dostlar. Açmadıysanız derken yani yükseltmeye başlamadıysanız anka kuşunu bence ikinci sıraya bırakın. Önce kazıcı aga. Önce kazıcı. Tabi yarın öbür gün nerf gelir, zehirli kertenkelenin gücü değişikliği artar bilemem. Şu an bu da yani aslında çok önden gidiyor. Biraz arkada kalsa kralın mesela, örnek veriyorum. Kralın arkasında kalsa bizim ordu kampımıza alacağımız kelle avcısına hiç gerek kalmayacak. Bakın hiç gerek kalmayacak. Ekstra yer kapasitesi artacak. O yüzden bence buna da değişiklikler gelir diye düşünüyorum. Güzel ya. Vallahi 10 numara 5 yıldız bir video oldu. Altın yapacak bir şey yok. Altın orada kalacak ya. Bakalım başka bir şey var mı böyle? Aa bak burada görevler var. Bunu yapacağım. Bunu kesinlikle yapacağım. Duvar yüzüğü lazım. Aga mutlaka şunu yapın, 5 milyon altın değerinde. Bir de şunu da bitirin ya abicim, araştırma iksiri bir gün bu da ya. Size bir gün şuraya yazsalar da bir gün artı dese böyle hızlandırma. Herkes şimdi yapmıştı. İşte insanları cezbetmek gerekiyor. Bir de bir taşta kahraman hızlandırma diye bir olay var. O da benim gibiler için. Hero'larla köy işleyenler için. Hadi bakalım. Videoyu çok uzattım. Goy goy yapmaya gerek yok. Bay bay.